Herkese merhaba arkadaşlar. Afife cadısı Hira ve Kenan'ın kardeş olmalarını kabul etmek istemiyor. Afife, Hira ve Kenan'ın kanser hücresi gibi olduğunu ve Orhun ve Nurşah'ı ele geçirdiğini söylüyor. Dikkat ettiniz mi? Afife kocaman konakta yalnız başına kaldı. Orhun Neva ile konuştu ve Neva'nın vergi kaçırdığını öğrendiğini söyledi. Neva elbette her şeyi inkar edecek. Afife Hira'ya hakaret etmek istedi. Afife hem Kenan'ı hem de Hira'yı gurursuz olmakla suçladı. Hira ilk defa Afife'ye cevap verdi. Hira ailesine kimsenin hakaret etmesine izin vermeyeceğini söyledi. Gururun sadece Afife Demirhanlı'nın tek elinde olmadığını söyledi. Aferin sana Hira. Hira güçlü olmaya devam etsin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Hira çok mutlu ve Hira'nın Kenan ile kardeş olduğunu herkese söylemek istiyor. Hira ve Kenan hatta çok zor ayrılacak birbirinden. Hira mutlu haberi Musa'ya da verecek. Musa Kenan'a sarılacak ve artık büyük bir aile olduklarını söyleyecek. Nefes, Nefes gerçekten çok tatlı bir çocuk. Nefes Nurşah ve Kenan'ın bebek yapmasını istiyor. Nefes bir kardeşi olsun istiyor. Nefesi sevenler yoruma kalp emojisi koymayı unutmasın. Nefes bugün Orhun ve Hira için de harika şeyler söyledi. Orhun Neva'nın tüm kötülüklerini yavaş yavaş ortaya çıkarmaya başlayacak. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın.